Lider doğulur mu yoksa lider olunur mu gibi sorulara benim net cevabım lider olunur. Hatta iddia ediyorum, sıra dışı lider olunur. Dünya büyük bir değişimin içerisinde ve profesyonel hayatım hep bu değişim süreçlerini bir şekilde içinde yer alarak geçti. Kötü liderlerle iyi liderler arasındaki iş sonuçları arasında yaklaşık yüzde seksen civarında fark var. Sürekli yeniden öğrenmek zorundayız. Yeterince sorumluluk alan insan yaratamazsan doğal olarak sonuç üretemezsin. Sorumluluk almamalarının ana sebebi de Lencioni üçgeni diye bir tariflemesi var. Şirket değerlemelerinin yüzde yetmişlerini, yüzde seksenlerini artık insan kaynağının değerlemesi oluşturuyor. İyi bir dikey öğrenme sıra dışı liderlik için yeterli bir öğrenme şekli değil. Ben Yiğit Oğuz Duman, Neo Skola'daki eğitimime hoş geldiniz.